Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalı küçük resim nasıl yapılır, bunu daha detaylı inceleyeceğiz. İlk başta girip canva.com yazıyoruz. Ama indirmiyoruz. Direkt yazıp arata basıyoruz. Burada böyle şeyler çıkıyor. Aşağı doğru indirelim. YouTube kanal resmi. Şunların hiçbirine basmadan şurada tümünü gör var. Ona basıyoruz. Basamıyorum, bir saniye. Evet. Ve burada böyle şablonlar, yüklemeler falan çıkıyor. Ben genelde arka plana geliyorum. Şuradan da seçebilirsiniz. Böyle arka plana. Ben bunu seçiyorum genellikle. Seçtim. Arka planımızı yaptık. Şimdi bileşenlere gelip buradan sticker falan ekleyebiliyorsunuz ve metine geliyorum ben hemen. Metin buradan yazı tipi seçip yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben oluşturdum. Ama bunu nasıl kaydettim şimdi ona bakalım. Evet arkadaşlar, kaydetme kısmını sağ üstte şuradaki şeyden indire basarak yapıyorsunuz. Buradan direkt böyle indire basıyorsunuz. Şu an benimki boş olduğu için basamıyorum. Ve ondan sonra yükleniyor. Bakın benim galerime geldi şu an. YouTube'a koymak için de youtube.com yazıyoruz Google'a. Google'ı açıp ve masaüstü şeklinde bir görüntü geldi. Siz onu sağ üstteki 3 noktadan masaüstü şekline getir kısmından yapıyorsunuz. 3 noktaya bastım. Ay pardon, yanlış. İlk başta profilinize basıyorsunuz ve orada içerik stüdyosu çıkıyor. Şuraya gide basalım. Hata oluşmuş. Tekrar deneyelim. Bu ilk başta böyle oluyor. Sonradan düzeliyor. Ben hemen YouTube Studio'yu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım ve böyle bir ekran geldi karşıma. Büyütelim. Buradan 3 noktaya basıp özelleştirme kısmına basıyoruz.
Evet, markalama kısmına basıyoruz ve burada bir sürü seçenek çıkıyor. Burada değiştire basarsanız siz ekleyine basmalısınız. Basınca o gelecek ve zaten olmuş olacak siz seçtiğiniz anda. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve ayrıca bu değişiklikleri yaptıktan sonra olmadı diyorsanız yayınlaya basmayı unutmuşsunuz demektir. Yayınlaya basmadan olmuyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.